Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere ücretsiz ve şifresiz bir şekilde Instagram takipçi hilesi yapabileceğiniz en sağlam sitelerden birini göstereceğim arkadaşlar. Sistemde yüz otuz binden daha fazla üye mevcut arkadaşlar. Çoğu kişi takipçi hilesini yapıyor. Hatta tamamen Türk aktif takipçiler kasabiliyorsunuz. Ee, gerçek kişiler kendi istekleriyle takip ediyor sizi arkadaşlar. Şimdi zaten ben tüm sistemi göstereceğim sizlere. Hatta bedava kupon kodu da ekleyeceğim açıklamaya. Bir adım önde başlayacaksınız bu sayede. Onun dışında arkadaşlar yorumlara kullanıcı adını bırakanlara bir dahaki videoda bedava takipçi göndereceğiz. Bedava takipçi için Instagram kullanıcı adınızı yorumlara bırakmayı unutmayın. Bir de onun dışında şimdi göstereceğim e, yöntem sayesinde ister ücretsiz ister ücretli Instagram takipçi hilesi yapabileceksiniz. Evet, şu an Instagram takipçi hilesi yapacağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi hesapta dört yüz yetmiş bir bin takipçi var arkadaşlar. Şöyle F beş atıp güncel sayıya da bakalım. Evet, tekrardan dört yüz yetmiş bir bin. Arkadaşlar sizlere asıl ücretsiz ve şifresiz siteyi göstermeden önce bu siteyi de göstereyim. Bu sitede sizlerin çok işinize yarayabilir. Bu da bir sosyal medya marketi arkadaşlar. Buradan da takipçi, beğeni, izlenme, istediğiniz şeyi en dipten fiyatlarla satın alabiliyorsunuz. Mesela bin adet TikTok takipçiyi bile gördüğünüz gibi on dört T L'den alabiliyorsunuz. Fiyatlar en dipte arkadaşlar. bin adet TikTok izlenme üç kuruş veya bin adet Instagram takipçi dört T L elli yedi kuruş. Örneğin sizlerin görmesi için de hemen bir sipariş oluşturalım. Buradan da takipçileri gene şifresiz olarak gönderebiliyorsunuz. Bu şekilde kullanıcı adınızı kopyalayın arkadaşlar. Link kısmına girin ve miktarı yazın ve sipariş oluştura basın. Bu kadar kolay işte. Daha sonra siparişler kısmından siparişin durumunu da takip edebiliyorsunuz. Burada bakiye ekle kısmı var. Buradan da üç D güvenli ödeme yapabiliyorsunuz P T R ile. İster I B A N'ı atarak ister banka veya kredi kartıyla. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçi sayısı dört yüz yetmiş iki bin oldu. Hızlı bir şekilde Instagram takipçi hilesi tamamlandı. Hazır olarak yapmak isteyen varsa e, bu işlemi yapabilir arkadaşlar. Şimdi de sizlere ücretsiz ve şifresiz e, doğal artış yöntemini göstereceğim. Evet, şimdi Instagram takipçi artırma sitesine de geldik. Ben bu sitenin de linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada kayıt ol bölümü var arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Evet, şu an kayıt ol kısmına da geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, kullanıcı adı, e-posta ve şifre istiyor sizden. Yani hesabınızın bir şifresini istemiyor. Telefon numarası da istemiyor. Bu bilgiler yetiyor arkadaşlar kayıt olmanız için. Rastgele bilgilerle kayıt olabilirsiniz. Evet, şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Bu sistemde iki şekilde Instagram takipçi hilesi yapabilirsiniz. Sizlere ikisini de göstereyim. E, amacınız jeton kazanmak olacak bu arada her iki yöntem içinde. Mesela şu an YouTube abone ol bölümüne gelelim. En hızlı buradan kasıldığı için bilerek YouTube'un bölümüne geldim.
Evet, şu an mesela bu kanala abone olduk. iki üç saniye bekliyoruz. Sistem algılasın. Ve çarpıya bastık. Evet, başarılı dedi. Jeton eklendi. Tekrardan abone olayım. Evet, abone olduk kanala. Çarpıya basıyoruz tekrardan. Ve başarılı, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde jetonlar ekleniyor. Ve burada arkadaşlar YouTube mesela otomatik video izleme bölümleri de var. Bunlardan da sadece siz e, siteyi açık tutarak arkadaşlar gene jeton kazanabiliyorsunuz. Burada da mesela Instagram takipçi hilesi, e, Twitter takipçi hilesi ve TikTok takipçi hilesi bölümleri de var. Şimdi amacımız e, Instagram takipçi hilesi olduğu için jetonu topladık diyelim. E, sayfamızı bu bölüme ekleyeceğiz. Başkaları bu bölümden görüp hesabı takip edecek arkadaşlar. Gene onlar da bizden jeton kazanmış olacak takip edince. Sayfa ekle de Instagram takip et bölümüne geldik. Kullanıcı adı istiyor arkadaşlar. Kullanıcı adı istiyor arkadaşlar. Şu şekilde kopyalıyoruz gene. Ve kullanıcı adını yazdık. Sayfa ekleye basıyoruz. Bu kadar işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi profil başarıyla eklendi. Bir diğer seçenekte arkadaşlar topladığınız jetonları buradan bakiyeye çevirebiliyorsunuz. Hesap bakiyesine burada gördüğünüz gibi. Daha sonra hesap bakiyesiyle market kısmına girip buradan da hazır takipçi alabiliyorsunuz. Hiç ücret ödemeden. Açıklamaya ekleyeceğim kupon kodunu da bu bölümden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böylece bir adım önde başlayabilirsiniz. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.